Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Size vereceğimiz ise nikotin hesabını ee, şimdi biriktirdiğim kutularla birlikte açacağız. Böyle bayağı kutu biriktirdim. Rekabet kutuları zaten. Birazdan açmaya başlayacağız. Ee, kutu biriktirdim, deste biriktirdim. Neyse bir Niğde'ye gidelim. elli bir. elli bire bir gidelim. Şöyle kasalarımızdan efsane bir kasasına başlayalım. Ne çıktı? Bir günlük M dört yüz altmış sekiz. Ya, ya ver, verme bunları bize ya. Neyse Tokat'a gidelim. Tokat iyidir. Gidelim Tokat'a. Tokat. Fatih kasasını açalım. Abi yok artık. elli bin X P. Cidden yok. Lan elli bin X P çıktı. yirmi iki level olduk. Vallahi ya M dört A bir destesi geldi. İnşallah adam akıllı bir şey verir M dört A bir destesinden de level atlarız. Ay level atlarız diyorum. Güzel de dizeriz. Destelerimiz böyle işte. Şimdi devam edelim. Efsanevi Kasım kasasından bir tane daha açtık. Bir günlük Deagle. Bir tane daha açtık. İki tane. Ne on desen? İyi iyi. Rastgele bir sunucuya gidelim şöyle. Ha, bu arada e, materyaller de var. Bunlarla artı basacağız videonun sonlarına doğru. Şöyle bir vezir kasasıyla devam edelim. Evet, para çıktı. Ya bari yüksek çıksaydı. Destansı kasım kasası. Transform garantili deste. Destelerimiz birikti. Platin desteği açtık. Ya bir efsanevi verirsin ya. Hadi destansı geçtim, bir tane efsanevi verirsin ya. Şöyle bir gümüş desteği açalım ben. Lan bir tane seyrek ne? Çok kötü veriyorsun ha. Lokum games. Altın deste. Bir şey demek istemiyorum. Bir şey demek cidden istemiyorum. Tokat'a gidelim bence. Tokat'ta güzel şeyler çıktı. Tokat'ta iyi şeyler, idare, idarelik şeyler çıktı yani. elli bin X P idarelik. Gümüş destemizi açtık. Tamam bak üç tane idarelik bir şey verdi. A W P gümüş deste. İyi. Ay gümüş deste diyorum. Gümüş desen. Yapacak bir şey yok artık. Gümüş desteden de zaten hiçbir şey beklenmez ki. Ben niye bekliyorum? Altın deste. Efsane be. Efsane verdi. Çok iyi. Ama iyi bir iyi bir şeye vermedi. Altın deste. Oğlum altın desteden efsane vermesi lazım ya. M dört A bir destelerine geçtik. İyi he, seyrek nadir nadir falan verdi. Hepsini çıkartma veriyor ya. Bu deste hepsini çıkartma veriyor. Efsane. Hepsini çıkartma veriyor. Özellik sesimizi duydu herhalde. Efsane verdi. M dört A bir destesi yine çöp çıktı. Neyse Allah'tan susturucu verdi üç tane. Neon deseni açalım hadi. Neye çıkacaksın? Bir sniper'a çıksın var ya, daha hiçbir şey istemiyorum. Sniper.
L yüze çıktı be. Neyse, Kar doksan sekize çıksaydım uçardım. Karakter kasalarımız var ama ilk başta şunu bir açalım. Transform garantili deste destansı. A K kırk yedi. A K kırk yedi. Çok iyi be. A K kırk yedi. Şöyle bir e, şey oynayalım. A K S. Abi şurada bir şu X P çıksa var ya çok iyi. Hadi hadi. Hadi ne çıkacaksın? Hadi X P çık. Ya istemiyorum silah, silah istemiyorum. Silahım bol bolca var benim. X P çık bak, level atlamam lazım. Ya gidiyorsun bana U T S veriyorsun ya. O yirmi bin X P aynen, yirmi bin X P. Neyse materyalleri hızlıca açalım hemen. Hemen hızlıca. Hızlıca açalım. Açıl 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 açıl. Oo, bundan da bayağı varmış ha. Neyse bir artı basabiliyoruz. Bir artı basalım hemen. Algon bassak, M dört yüz altmış sekize mi bassak? Neye bassak? Neye bassak? Bence M dörde bassak be. M dört yüz altmış sekize basalım bence. Aynen ya, ama Algon bassak. Ben A U G'u seviyorum. Ay M dört yüz altmış sekizi seviyorum ya. Sekmeden gidiyor. A U G, A U G benim elime çok şey geliyor, böyle geniş büyük geliyor. Desenine mi baksak, neye baksak? Desenine bakalım be. Ama A U G'da hiçbir şey yoktu hatırladığım kadarıyla. Karakter kasasını açalım. Bari bir günlük ne verdin? Kadın verdin. Bir tane de erkek ver bir günlük, çok iyi. A K kırk yedimizin de transform deseni var. İyi ha, kartlarımız iyi bak. Kartlarımız iyi. Şöyle bir ne yapalım? Eh, M dört yüz altmış sekize bakalım. Ya basalım M dörde ya. Cidden basalım M dörde. M dört yüz altmış sekize basalım. Artı bir geçer mi? Geçti. Artı bir. Tamamdır. İyi iyi idare eder. Zulapas'a da bir bakalım, bir şey var mı ya? Ne varsın Zulapas? Ne varsın? Bu arada Bro iki Enes kardeşimize çekilişte çıkmıştı yedi günlük. Diğer arkadaşımız e, çıkmadı. Yedekte olan kişi video izlediyse eğer yedekte olan kişilerden e, iki, ikisi de yazsın yoruma oyuncu ismini. E, ikisinden birisine gönderirim. Bro Enes'e gönderdim yedi günlük M P T çünkü şey çıkmadı ona. E, seviyesi düşük olduğu için M dört yüz altmış sekiz gönderilmedi diye hata veriyordu. O yüzden olmadı. M dört A birimiz de biraz kötüymüş.
Augma zaten şey, ben o silah merak ettim ama Osmanlı desen çok manyak ya. Osmanlı desen manyak ya. Şöyle P doksanımızda da şey varmış silah. Ay desen varmış, Terminator desen. Geçelim geçelim ya. Şeyi merak ettim ben, silah. Ah, bulduk silah. Abi idare eder ha silah. Silah idare eder valla. Aynen. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda ee, görüşmek üzere.